Herkese merhaba arkadaşlar. Hi everybody guys. Здравствуйте, дорогие друзья. Arkadaşlar, boksta şampiyon nasıl olunur? Boksta şampiyon olmak için neler yapmak gerekir? Boksta başarının sırları nelerdir? Bugün bunlarla ilgili konuşacağız ve e, ben özellikle e, dünya olimpiyat şampiyonu ve profesyonelde de birçok kemerin sahibi e, Anthony Joshua'nın yenilmez olmanın on formülünü sizlere bu videoda açıklayacağım. Ve sonrasında da kendi yorumumu yapacağım arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte e, dünya olimpiyat ve profesyonelde de birçok kemerin sahibi Anthony Joshua'nın yenilmez e, olmakla ilgili açıkladığı on formüle birlikte bakalım. Birincisi arkadaşlar, gücüne inanacaksın. Yani kendine inanacaksın. Kendi gücüne inanacaksın. Dünya üzerindeki erkek çocuklarının çoğu gibi ben de spora futbol oynayarak başladım. Ama içimdeki güçlü görünme isteğini futbolla tatmin edemiyordum. O zamanlar boks ile ilgilenen kuzenim önce gücüne inan, sonra güçlenirsin dedi ve boksa başlamama vesile oldu. altı ay sonra ilk maçıma çıktığımda daha on sekiz yaşındaydım. Yani bazı arkadaşlar diyor işte yaşım diyor on sekiz, e, kim arkadaş da diyor yaşım yirmi, daha boks yapamaz mıyım, dövüşemez miyim, e, geç mi kaldım gibi. Bununla ilgili de bana birçok soru geliyor. Arkadaşlar, e, Anthony Joshua on sekiz yaşına ilk maçında çıkıyor. Dünya ve olimpiyat şampiyonu oluyor ve şu anda profesyonelde de birçok kemerin sahibi. Yeter ki siz yetenekli olun, yeter ki siz akıllı çalışın, kendi gücünüze inanın. E, gerçekten e, yaşın çok da fazla e, böyle sorun haline getirmeyin. Siz inandıktan sonra başaramayacağınız hiçbir şey yok. E, bunu tüm kalbimle söylüyorum. Şimdi ikincisi neymiş? Hep birlikte bakalım. Egondan sıyrıl. Yani egondan sıyrılacaksın. Bunu da şu şekilde açıklıyor. İlk başladığımda büyük ve kötü bir adam olmalıyım diyordum. Ama bu bakış açısı ile iyi bir sporcu olmak mümkün değil. üç beş ay sonra yanlış yolda olduğumu anladım. Egomdan sıyrıldım. Bir disiplin kazandım. Zaten dünyanın birçok yerinde boksörlere lisans sokak arası kavgalarını azaltmak için veriliyor. Lisanslı boksörler sokak kavgasında birini yaraladıklarında ateşli silahla yaralamışlar gibi ceza alıyorlar.
Yumruklarımızın silahtan bir farkı yok. Yani biz şu şekilde arkadaşlar, egomuzdan sıyrılmamız gerekiyor. Yani e, boks yaparken böyle hani çok fazla sokakta kavga, örnek vereyim dövüş canlısı değil de sadece e, egomuzdan sıyrılıp sadece e, boksör, bir sporcu gibi davranmamız, hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü bizim yumruklarımız gerçekten e, silah şeklinde değerlendiriliyor. E, bununla ilgili e, bir mahkemeye çıktığımızda bu şekilde ceza alıyoruz birisiyle kavga ettiğimizde. Şimdi üçüncü Anthony Joshua'nın üçüncü yenilmezlikle ilgili açıklaması yaşam şeklini değiştir. Yani yaşam şeklinizi değiştireceksiniz. Bununla ilgili de şu şekilde e, açıklaması var. Şu an yirmi beş yaşındayım. yedi yıldır dövüşüyorum ve yedi yıldır inanılmaz disiplinli bir hayat yaşıyorum. Olimpiyatlara hazırlanırken haftanın beş günü günde dört farklı antrenman yaptım. İlk zamanlar vücudum hiç hazır değildi. Biri bana vurduğunda acıyordu. Onlara karşılık veremiyordum. üç yıl iki ayda şampiyonluğu kazandığım vücudu yaptım. üç yıl iki ayda şampiyonluğu kazandığım vücudu yaptım diyor. Arkadaşlar ben her videomda zaten özellikle bununla ilgili benim açıklamalarım var. Arkadaşlar kendi fiziğinizin farkına varın. Vücudunuzun farkına varın. Kendi e, vücudunuzu tanıyın. Tanıyın ki ona göre nere-, nerenizde eksiklik var, nerenizde e, dayanıklı değil veya güçsüz, ona çalıştırın ve kendinizi bu şekilde geliştirin. Eğer ki kendi fiziğinizi e, dayanıklılığınız yoksa dayanıklılığını, dayanıklılık üzerine çalışırsanız vücudunuz o dayanıklılığı e, kazanır e, ve ringde daha rahat, daha güçlü durursunuz. Yani şampiyon olmak istiyorsanız özellikle kendi vücudunuzu çok iyi tanımanız gerekiyor ve vücudunuzdaki bütün zayıf halkalardan kurtulmanız gerekiyor. Güçlü halkaları ve vücudunuza katmanız gerekiyor. Bu şekilde başarı geliyor arkadaşlar. Yenilmezlik bu şekilde kendinizin farkına vardığınızda e, tabii ki kaçınılmaz oluyor. Şimdi dördüncüsü neymiş, buna bakalım. İlk sen vur. Bunu da şu şekilde açıklamış. Kanlı canlı bir insana nasıl oluyor da o kadar acımasızca yumruk atabiliyorsunuz? Bu, bu biz boksörlere en sık sorulan soru. Eldiveni giydiğim an beynim bunu düşünmüyor ki. Koç hep şunu diyor. O ringe çıkacaksın ve o sana vurmadan sen ona vuracaksın. Yoksa dayağı yersin.
Bunu hep uyguladım. Bu yüzden de hiç kötü dayak yemedim. Hiç kaşım açılmadı. Burnum kırılmadı. Başıma fazla yumruk yersem biraz başım ağrıyor o kadar, ama benim açtığım kaşlar meşhur. Tek yumruğumla yarabiliyorum. Yani şöyle arkadaşlar, yani boksta ilk vuran siz olacaksınız. Yani ringe girer girmez rakibiniz karşınıza geldiğinde ilk yumruğu atan siz olacaksınız. Ki rakibinize korkmadığınızı, cesaretli ve güçlü olduğunuzu göstereceksiniz. Ringde e, güçlü durmak zorundasınız. Zaten ringe girdiğinizde e, yani karşınızdaki rakibe e, acıma diye bir şey yok. Çünkü karşınızdaki rakip de size acımayacaktır. Ama kural dışı bir harekette bulunmamız, bulunmamanız sizin karşı rakibinize verdiğiniz saygıyı göstertir. Bunu da en çok yapanlardan bir tanesi Gennady Golovkin ve Canelo Alvarez. Çok e, saygılı dövüşen boksörler rakiplerine karşı. Onları da buradan takdir edeyim. Beşincisi neymiş? Beşincisine bakalım. Ara verme. Yani boksa ara vermeyeceksiniz. Çünkü boksa ara verdiğiniz zaman otomatikmen bayağı bir e, daha çok aşağı gidersiniz. Ben daha on beş yıl bu işi yapmayı düşünüyor, düşünüyorum. Boksa ne kadar iyi olursam o kadar iyi insan tanırım. Bana olimpiyatları kazandıran koçumla devam ediyoruz. Ben onun için her zaman en kötü boksçuyum ve daima beni daha iyi yapmak için çalışıyor. Limitlerimi çok iyi biliyor. Beni her gün oksijeni yüzde yüz değil yüzde altmış olan bir odada çalıştırıyor. Bu beni daha kuvvetli yapıyor. Çok kilolu değilim. Boyum bir doksan dokuz, kilom yüz dokuz, ağır değilim. Bu yüzden çok atletiyim. Yani boyuyla kilosu orantılı, güzel bir fiziğe sahip. Yani oksijenin az olduğu bir yerde çalışıyor, havasız bir yerde. E, bu da onun e, ringde performans açısından iyi olmasını sağlıyor. Ve e, her zaman onu kötü bir boksörmüş gibi görüyor hocası. Ve her geçen gün daha çok geliştirmeye gidiyor. Daha çok şey katmaya çalışıyor, öğretmeye çalışıyor. Bu yüzden de başarısının sırrı bu. Yenilmez olmasının sırlarından bir tanesi de koçunun ona bu şekilde davranması. Ee, yani boksta da bu önemlidir. Çünkü her maç, her turnuva, her antrenman bir tecrübedir. Şimdi arkadaşlar altıncı madde neymiş yenilmezlikle ilgili, buna bakalım. Kız arkadaş stres yaratır diyor. Bu yüzden kız arkadaş edinmeyin boks yaparken. Bu sporu yaparken çok fazla duygu karmaşasına gerek yok. Kız arkadaşım yok. Çünkü hayatımda stres istemiyorum. Ben kazanmaya inanıyorum. O kadar. İdolüm Rocky değil, Muhammed Ali ve Mike Tyson, futbola Cristiano Ronaldo'yu beğenirim diyor. Zaten boks yapanların birçoğu Muhammed Ali ve Mike Tyson hayranlar. Zaten onlardan başka da hiç kimse hani şu boksöre hayranım diyemez. Zaten dünyada e, hemen hemen her boksör bu şekildedir. E, tabii biz de Muhammed Ali ve Mike Tyson'a saygımız sonsuzdur. Gelmiş geçmiş dünyanın en iyi boksörleridir, efsaneleridir. Hala da yaşayan bir efsanemiz var. Mike Tyson gerçekten çok güçlü e, ve ringde çok e, korkusuz bir boksör. Muhammed Ali Clay de çok teknik, çok esnek, e, çok akıllı bir boksör. Ringde iyi dövüşen bir boksör. Şimdi e, yenilmezlikle ilgili yedinci madde neymiş? Buna bakalım arkadaşlar. Bir gün herkesi döveceğim. Yani bir gün herkesi döveceğine inanmış. Son bir buçuk yılda yaptığım on üç maçın hepsini nakavtla kazandım. Tüm antrenörler beni Klitschko'yu yenecek adam olarak görüyor. Özellikle İngiltere çok inanıyor. En son maçımda bir gecede dört yüz elli milyon dolar ciro yapıldı. Benim kişisel olarak kazandığım para maç başına yüz bin ile beş yüz bin dolar arasında değişiyor. Ama şampiyon olduktan sonra minimum iki milyon dolar, dünya şampiyon olduktan sonra ünvanımı korursam beş ile on milyon dolar arası kazanacağım. Şu anda benim e, benden iyi Vladimir Klitschko ve Deontay Wilder var. Ama çok kısa sürede onlardan daha iyi olacağım. Yeni bir gün mutlaka benden iyi olanları döveceğim. Gerçekten de bunu başardı. Yani birçok boksörü gerisinde bıraktı ve inandığı için de e, hedeflediği e, bütün e, ünvanları eline aldı. Hayallerinin peşinden koştu ve başardı Anthony Joshua. Gerçekten de çok kaliteli ve çok güçlü bir boksör Anthony Joshua. E, şimdi yenilmezlikle ilgili sekizinci madde neymiş ona bakalım. Konsantrasyon çok önemli. Önce beynimi boşaltıyorum. Sonra rakibime odaklanıyorum. İlk round karşımdakinin hareketlerini, hareketlerinin ritmini, müziğini çözmeye çalışıyorum. Ne zaman geri kaçıyor, kolunu kaç derecelik açıyla kaldırıyor, en çok hangi bölgeyi kapatıyor, zayıflıklarını Kaydediyorum ve ikinci roundda sonra saldırıya geçiyorum. Bir tek koçumun sesini duyuyorum. Başka hiçbir şeyin dikkatimi dağıtmasına izin vermem. Gerçekten çok profesyonelce. Ringde özellikle de sadece köşenin sesini duyacaksın. Köşeye konsantre olacaksın. Ring etrafındaki sese kulağını kapayacaksın. Bunu da yapan boksör çok profesyonel ve çok tecrübeli boksörlerdir. Genelde bunlardan bir tanesi de Anthony Joshua. Bu şekilde olduğu için de dünyada şu anda bir numara Anthony Joshua. Spor olarak görme. Bu kadar vahşi bir şey nasıl spor olabilir diyorsunuz değil mi? Bu bir spor değil. Bu yaşam şekli. İnsanların birbirini dövmesini izlemek için verilen paraları da oynanan bahisleri de anlamakta zorlandığım anlar oluyor. Gerçekten yani spor çok farklı bir şey. Hani spor dediğin zaman böyle çok hani e, örnek vereyim, rahat sporlar var. Basket, voleybol. Ama bizim sporumuz biraz daha boks, sert e, ve e, biz e, ring içerisinde kaşımız yarılıyor, işte dudağımız patlıyor e, ve birçok şey oluyor. Ama insanlar işte buna da dünyaca paralar harcıyor ve bu maçları izlemek için. Demek ki buna da e, yani boksun da farklı bir e, ilgi, alaka duyan insanlar var. E, yani bu yüzden de adını bazen koyamıyoruz bu sporun. Tipini boz. Annem Nijeryalı, babam İrlandalı. Beni her gören bu kadar yakışıklı boksör mü olur diyor. Gerçekten olmaz. Yakışıklı olmanın hiçbir avantajı yok. Sert olmak avantaj. Rakibine baktığın zaman tırstırmalısın. Ben sevimli, sevimli bakınca korkmuyorlar diyor Anthony Joshua. Şimdi arkadaşlar, e, dünyada birçok boksör var, başarılı boksör var. Hepsinin hikayesi var. Geneline baktığımızda hepsi de geçmişte e, zor bir hayat olmuş ve e, zamanla başarı yakalamışlar. Beklentilerin çok üzerinde e, ekonomik olarak kazançlar elde etmişler ve e, imkansızı başarmışlar. İnandıkları yoldan vazgeçmeyip e, hayallerinde e, ne varsa onu bir şekilde e, eline almayı bilmişler, hak etmişler. Şimdi şöyle bir şey var. Birçok boksör arkadaşımız var, kardeşimiz var bu işin içerisinde. Bu işi, boksu e, bu arkadaşlara gerçekten e, güzel bir şekilde anlatılmıyor. Boksla ilgili E, gereken bilgiler vermiyor. Boks nedir? Boksla ilgili e, yani boksörlerin hayat hikayesi, boksta örnek vereyim nasıl başarıya ulaşırsın, neler yapman gerekir, başarıya giden yolda ne gibi sıkıntılar çekersin. Yani bunların hepsinin bilgisi çocuğa e, belli bir zamandan sonra bu işin içine tam girdiği zaman çok güzel bir şekilde anlatılması gerekiyor. Ve çocuğun e, gerçekten e, onu inandırmak gerekiyor. Yani şampiyon olacağına veya Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu olacağına inandırmanız gerekiyor ki o çocuk şampiyon olsun ve kendini şampiyon gibi hissetsin. Eğer ki bir boksör boksa başlayan kendini şampiyon gibi hissetmezse şampiyon olamaz. Örnek vereyim, kendisini üçüncü olacak kapasite görürse, üçüncü hissederse üçüncü olur, ikinci hissederse ikinci olur. Şampiyon gibi hissederse kendini şampiyon olarak görürse şampiyon olur. Benim de zaten e, şampiyon olmamın e, birçok e, en önemli nedenlerden bir tanesi kendimi hep şampiyon olarak görüyordum. Hep zirvede e, kendimi görmek istiyordum ve de o kürsüye bir şekilde çıkıyordum. Yani bir gün e, kimi zaman ikinciliğe çıkıyordum ama her zaman gözüm yine e, birincilik kürsüsündeydi. Üçüncülüğe düşüyordum ama yine gözüm birincilik kürsüsündeydi. Çok şükür ki e, onun üzerinde Türkiye şampiyonluğum var. Yani ben de e, birçok kez şampiyon oldum e, ve birçok madalyalarım var ve yurt dışında da e, madalyalarım var ve çok kaliteli boksörlere karşı mücadele ettim. İyi maçlar çıkardım. Daha iyi olabilir miydi? Daha iyi olabilirdi. Keşke biraz daha rahat olsaydım. Ee, örnek vereyim mental olarak. Ama değildim. Her zaman bir stres, panik içerisinde e, maçlara çıkıyordum. Ringde e, bazen rahat olmamın sebebi ring etrafındaki bazı insanların işte bu maçta kötü dövüşürsen işte takımdan işte geri plana atılacağını biliyorsun. Bu yüzden her maça stresle çıkıyorduk. E, belki bir yurt dışında boks yapsaydım belki daha rahat olurdum. Belki e, alamayacağım maçları da alabilirdim. Ama her şey tabii nasip. E, nasipten öte köy yok derler. Bizim de boksta e, amatörde alacağımız madalyalar bu kadardı. Bu kadarını aldık. Bundan sonra profesyonelde neler yapabilirim ona bakacağım. Ama öncelikle benim inanmam gerekiyor başarılı olmak için. Eğer ki ben inanırsam e, şu bir gerçek, e, başarı gelecektir. Profesyonelde de nasıl ki amatörde başarıyı yakaladım, profesyonelde de aynı şekilde yakalayacağıma inanıyorum. Şimdi e, şu şekilde arkadaşlar, şampiyon olmak istiyorsanız gerçekten çok çalışmanız gerekiyor. Çok emek vermeniz gerekiyor. Bir de yani akıllıca çalışmanız gerekiyor. Çok e, mesela rakiplerinizi e, çok iyi izlemeniz gerekiyor.
Bulunduğunuz salonlarda veya gittiğiniz şampiyonalarda iyi boksörleri çok iyi gözlemlemeniz gerekiyor. Ve kendi, bir hareketin üzerine çok yoğunlaşmanız gerekiyor. Zamanla kendinizin geliştiğini göreceksiniz. Zamanla daha etkili yumruklar attığınızı, zamanla mesafeyi daha iyi ayarladığınızı, zamanla distansta daha iyi dövüştüğünüzü göreceksiniz. Bu da sizi ring içerisinde daha rahat olmanızı sağlayacak. Daha özgüvenli, güvenle ringe çıkacaksınız. Bu da sizin ringden şampiyon olarak inmenizi sağlayacak. Bunun için de arkadaşlar her zaman dediğim gibi başarılı boksörleri çok takip edin. Ayaklarınızın her zaman birbirleriyle uyumlu olmasına, yumruklarınızın bir seviyede ve aynı beyniniz, mesela size beyniniz sol direğe at derse sol direğe atarsınız. Veya örnek vereyim sol direk, sağ direk, sol kroşe at derse bunu atarsınız. Yani işin açıkçası beyninizi ve aklınızı ring içerisinde çok iyi kullanmanız gerekiyor. Aklınız size e, ring içerisinde çok fazla yumruk yememenizi, çok fazla e, örnek vereyim ring içerisinde stres yapmamanızı sağlar. Ama size maçı kazandıracak zeki olmanızdır. O an oyun içinde rakibinize karşı göz göze geldiğinizde zekice yaptığınız bir hareket, bir teknik ve attığınız bir yumruk size o maçı kazandıracaktır. Bunun için de e, unutmayın ki ringde her zaman zeki boksörler maç kazanır, şampiyon olur. Bir de çok isteyen, mücadele eden boksörler. Eğer ki sizde bunların hepsi mevcut, mevcutsa, örnek vereyim çok çalışıyorsunuz, akıllı ve zeki bir boksörsünüz, tekniksiniz, tecrübelisiniz. Arkadaşlar sizin zaten şampiyon olmama şansınız yok. Çünkü boksta e, zeki ve akıllı olan, akıllı olanların genelde yeri zirvedir. Zirvede onları e, örnek vereyim bir gün görmezsiniz, bir gün mutlaka görürsünüz, kendini fark ettirir. Örnek vereyim, Canelo Alvarez çok akıllı ve zeki bir boksör. Billy Joe Saunders aynı şekilde. Anthony Joshua aynı şekilde. Tyson Fury aynı şekilde. Errol Spence Junior aynı şekilde. Ee, örnek vereyim Vasily Lomachenko aynı şekilde çok akıllı, çok zeki, vücut olarak çok dayanıklı. Yani e, siz elinizden geldiği kadar e, e, nasıl söyleyeyim akıllı ve zekice hareket edin ve akıllıca çalışın. Vücudunuza çok fazla yüklenmeyin, fazla e, normalinden fazla çalışmayın. Sadece vücudunuzu zihinde tutacak, sizi on iki round boyunca dövüştürecek ve üç round dövüştürecek şekilde dipdiri ayakta tutacak ve o kadar performansınızı e, sağlayacak şekilde çalışın. Fazlası size e, kar değil zarar getirir.
Ne eksik olacak ne çok fazla olacak. Sadece normal, vücudunuz e, çok dinç olacak ve her zaman dövüşmek isteyeceksiniz. Yani bu işte severek yapacaksınız. Eğlenerek boks yapacaksınız ki e, boks size daha zevkli, daha e, yapılabilir bir spor gibi gelsin. Aksi takdirde e, yani bu işin çilesini çekmiş gibi hissetmeniz bu işten sizi soğutacaktır. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Çok da fazla konuyu uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar da zaten genelde abi kısa olsun diyor. E, bu yüzden de bu videoda çok fazla uzatmayacağım. Şimdilik e, boksta yenilmez olmanın on formülünü, boksta şampiyon olmanın e, birçok yolunu burada bir şekilde kendi tecrübeme veya dünyaca ünlü bir boksörün tecrübesine dayalı burada size e, anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Olacağını da düşünüyorum. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Unutmadan kanalımıza abone olup beğeni ve e, yorum yapmayı unutmayın. E, zile de dokunun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.